Merhaba arkadaşlar. Sizden gelen sorular köşesinde bir kondansatör sorusu var. Bakın sığası dört C ve iki C olan X ve Y kondansatörleri E M K'sı V olan üretece bağlanarak yükleniyor. Yüklerini değiştirmeden iki konumuna getiriliyor. Son durumda X'in uçları arasındaki potansiyel fark kaç V olur? Bakın kondansatörlerde bu tür paralel bağlamalar ve yüklemeler bu seneki müfredatımızda yok arkadaşlar. Ama yine de çözelim bakın. Şimdi bu V potansiyeli yüklenirse Q X ne kadarlık bir yük biriktirecektir? V C biriktirecektir. Paralel bağlı kondansatörlerin iki ucu arasındaki voltlar birbirlerine eşit olduğuna göre demek ki Q X dört V C'lik yük biriktirecek. Peki Q Y'miz ise levhalar arasında ne kadar yük biriktirecek? Bakın bu da iki V C'lik yük biriktirecek. Peki biz bunları sökmüşüz bakın. Bunlar levhalarında yüklerini biriktirmişler. Peki buradaki Q X yanında neyi getirecek? dört V C'yi getirecek. Peki buradaki Q Y yanında neyi getirecek? iki V C'yi getirecek. Peki bunlar bir ortak potansiyele sahip olacaklar. Bakın ortak potansiyel demek toplam yük miktarı bölü eşdeğer sığ. Peki toplam yük miktarı nedir? X'in yükü ile Y'nin yükünün toplamı, yani dört V C artı iki V C bölü eşdeğer sığ. Paralel bağlı olduğuna göre dört C artı iki C olur. Peki burası altı V C bölü altı C'den altılar da birbirlerini götürürse demek ki buradaki ortak potansiyel neydi? V idi. Peki demek ki şuradaki ortak potansiyelimiz V olacak. X'in önceki potansiyeli, hani paralel bağlılarda voltlar sabit değil miydi arkadaşlar? X'in önceki potansiyeli de V idi. E sonraki potansiyeli de V oldu. Peki ikinci durumda böyle bağlandığında X'in uçları arasındaki potansiyel fark bir V olur. O halde doğru cevap B seçeneğidir.